Sevgili seyirciler, bugünkü konumuz şükür. Bugün sizlerle ayetlerle ve hadislerle şükrü inceleyelim, şükrü anlamaya çalışalım. Gerçekten kendimiz de kainatın mahiyetine baktığımız zaman en büyük vazifemizin şükür olduğunu görmekteyiz. En başta kendimize baktığımız zaman, enfüsi tefekkürümüzü yaptığımız zaman teşekkür etmeye ve teşekkür edilmeye ne kadar ihtiyacımız olduğunu bizler de fark ediyoruz. Mesela her cemal ve kemal sahibi kendi cemal ve kemalini görmek ve göstermek ister. Bunu, bu sır, bunun sırrınca bizler de bir şey ortaya koyduğumuz zaman, bir rızkı hazırladığımız zaman, bir yemeği hazırladığımız zaman bir teşekkür bekliyoruz. Gerçekten bütün bir kainat da bir teşekkür bekliyor ve kainatın yaratıcısı, mün'im-i hakiki, rızıkları yaratan Rezzak-ı hakiki, Rahmanur Rahim olan, cemal ve kemal sahibi olan Rabbimiz de her nimet karşısında tabii ki bir şükür istiyor. Şükretmezsek ne olur? Şükretmezsek Rabbimizle irtibatımızı kopartmış oluruz. Şükretmezsek intisabımızı kopartmış oluruz. İman açısından gitgide zayıflamaya başlarız. Yakin açısından zayıflamaya başlarız. İhlasımız kırılır. Cenab-ı Hak'la irtibatımız koptukça nefsi desiselere daha fazla, nefsin girdaplarına daha fazla kapılma ihtimalimiz artar. Bu yüzden Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ben çok şükreden bir kul olmayayım mı ya Ayşe derken bunu ve bunun ötesini kastetmişti. Evet, kainata baktığımız zaman insan bir halife hükmündedir. Cenab-ı Hak en mualla mertebede, en güzel surette insanı halk etmiştir ve insanın da üzerinde vazifeler vardır. Yapılması gereken bir takım, yapması gereken bir takım sorumlulukları vardır. İnsanın üç temel sorumluluğu vardır. Biri zikirdir, biri fikirdir, birisi de şükürdür ve şükür çok önemlidir. Şükür zikri kolaylaştırır, zikir şükrü kolaylaştırır, şükür fikri kolaylaştırır, fikir şükrü kolaylaştırır. Yani bu üçlü birbiriyle hareket ettiği zaman insan hakiki insan olmaya namzet hale gelir, kemalat elde eder ve gerçekten güzel bir ahlakla donanır ve ona bakan insanlar hani gerçekten insan olmanın neşvesini o kişiye bakarak bulurlar. Bu yüzden çok şükreden, şakirinden olmamız gerçekten çok önemlidir. Şakirin olmak, hamma, çok hamd edici olmak, Allah'a çok hamd etmek gerçekten bizler için çok önemlidir. Biraz da okuyalım. Şükür ne demek anlamaya çalışalım.
Görülen herhangi bir iyiliğe karşı gösterilen memnuniyet ve minnettarlık manalarına gelen şükür, ıstılahta insana bahşedilen duygu, düşünce, aza ve cevarihi yaratılış gayeleri istikametinde kullanmaya denir ki, kalple, lisanla ifa edilebileceği gibi bütün uzuvlarla da yerine getirilebilir. Evet, şükür kalple yapılır, lisanla yapılır, bütün uzuvlarla da yani cevarihle de yapılır. Peki ne demektir şükür? Şükür, Cenab-ı Hakk'ın bize ihsan ettiği nimetleri yaratılış gayesine uygun bir şekilde kullanmaktır. Göz ne için yaratılmıştır? Kainatta yaratılmış, dünyada yaratılmış güzellikleri, sergileri izlemek, tefekkür etmek, Allah'ı tanımak için yaratılmıştır. Kulak, güzel sesleri duymak, güzel nameleri duymak, Kur'an'ı dinlemek ve ondan bir e, petek örmek için yaratılmıştır. Aynı şekilde bütün uzuvlarımız, batini, bütün latifelerimizin bir yaratılış gayesi vardır. İradenin yaratılma hikmeti ibadetullah'tır. Hissin yaratılış hikmeti muhabbetullah'tır. Zihnin yaratılış hikmeti marifetullah'tır. Latife-i Rabbaniye'nin yaratılış hikmeti de müşahadetullah'tır. Yani bizler bütün e, zahiri ve batını, hasselerimizi Cenab-ı Hakk'ın yaratılış gayesi hikmeti üzerinde e, kullandığımız zaman şükrümüzü yerine getirmiş oluyoruz. Lisanla şükür ne kadar önemliyse bunun derinliklerinde kalbi şükür o kadar önemlidir. Ve baktığımız zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın dualarında çoğunlukla "Ma şekernâke hakka şükrike ya meşkür" diyor Efendimiz. Yani sana hakkıyla şükredemedik. Ey şükre en layık olan Rabbimiz diyor ve bizler Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın bu ızdırabını, bu sancısını ruhlarımızda hissediyoruz ve şöyle diyoruz: Ma şekernâke hakka şükrike ya meşkür. Yani sana hakkıyla, sana hakkıyla şükredemedik ya Rabbi. Verdiğin nimetlere şükredemedik. Verdiğin hava, havaya layıkıyla şükredemedik. Verdiğin suya layıkıyla şükredemedik. Verdiğin bu bedene, verdiğin hayat nimetine, verdiğin zahiri ve batini, afaktaki, enfüsteki nimetlere şükredemedik. Sana layıkıyla şükredemedik, hamd edemedik ve kulluk edemedik diyoruz. Ve bütün ızdırabımız da secdeye kapanıyor. Tevbe ile, gözyaşıyla karışık şükrümüzü eda etmeye çalışıyoruz. Davud Aleyhisselam ne güzel söylüyor. Diyor ki ya Rabbi sana nasıl şükredebilirim ki? Şükretmek dahi ayrı bir şükrü gerektiriyor. İşte o zaman Rabbimiz buyuruyor ki Davud Aleyhisselam'a şimdi tam şükrettin diyor, Rabbimiz böyle buyuruyor. Evet, kalple şükür zahir ve batın bütün nimetleri ve bu nimetlerden yararlanmayı Allah'tan bilip hayatın bu anlayışa göre yönlendirilmesi ve şekillendirilmesidir.
Evet, Cenab-ı Hakk'ın bize verdiği nimetler vardır. Bu nimetleri bize gösterdiği gibi bunlardan yararlanma yollarını da gösteriyor. Yani ben suyu bildiğim gibi sudan yararlanma yolunu da biliyorum. Demek ki su nimetini bilmek ve sudan yararlanma nimetini de Allah'tan bilmek şükürdür. Sadece suyu bilmek değil, sudan yararlanabiliyorum, sudan istifade edebiliyorum. Sana şükürler olsun ya Rabbi. Ve aynı zamanda lisan ve cevarihle yapılan şükrün de esasını teşkil eder. O gizli açık nimetlerini bol bol size ihsan etmiştir. Evet, Cenab-ı Hakk'ın bazı nimetleri vardır ki gizlidir. Bizler bunun esrarına tam manasıyla vakıf olamıyoruz. Derinleştikçe anlıyoruz. Bazı nimetler de vardır ki o kadar aşikardır ki inkar bile edilemez. Evet, e, bizler Cenab-ı Hakk'ın nimetlerini saymaya kalksak imkanı yok sayamayız. Üzerimizdeki her bir hücre nimetine nasıl tek tek sayabiliriz? Hücremizdeki her bir organel nimetine nasıl şükredebiliriz? Düşündüğümüz zaman e, hücrelerdeki bir protein miktarını ayarlamak, ayarlaması gereken bir organel bile çalışmadığı zaman o vücuda mutlaka e, ilaç gerekiyor, tedavi gerekiyor. Ben böyle bir hasta biliyorum. Protein dengesi ayarlanamadığı için e, sürekli üç ayda bir doktora gitmesi gereken hastalar, e, böbrekte sıkıntı çektiği için sürekli diyaliz makinesine bağlı hastalar, bunları hepimiz görüyoruz, biliyoruz. Kandaki bir al yuvarların, bir ak yuvarların eksikliği bile nelere sebep olabiliyor? O zaman hangi bir hücremize, hangi bir al yuvarımıza şükredeceğiz? Baktığımız zaman gizli aşikar, kainatta her bir şey bize hizmet ediyor. Güneş ışık vermesiyle sürekli çiçekleri yetiştiriyor bizler için. O çiçekler yetişiyor, bizlere rızık oluyor, bitkiler hayvanlara rızık oluyor, hayvanlar tekrar bize rızık oluyor. Tavuklar buğday yiyor, tekrar bize rızık, rızık olarak geliyor. Hangi bir nimete şükredeceğiz? Saymaya kalkmakla bitiremeyiz. Kendi üzerimizdeki nimetleri saymakla bitiremeyiz. Sabahtan akşama kadar kullandığımız nimetleri saymakla bitiremeyiz. Evet, Allah'ın nimetlerini saymaya kalksanız da sayamazsınız. Ferman-ı Sübhanesi de kemmi sonsuzluğuna işaret etmektedir. Evet, Rahman suresinde çok çokça tekrar edilen Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edebilirsiniz? Yani sizi bu kadar donatan, size bu sultanlığı bahşeden Rabbinizin hangi nimetini yalanlayabilirsiniz? Evet, lisanla şükür ne demektir? Lisanla şükür, vehmi bütün güç, kuvvet ve ihsan kaynaklarını nefyederek her türlü lütuf ve nimetlerin Allah'tan geldiğini kabul ve itirafla gerçekleşir. Evet, bütün iyilikleri ve güzellikleri kısmet eden ve mebdeden müntehaya sebeplerini hazırlayan o olduğu gibi vakti münasibinde gönderen de yine odur. Demek ki Lisanla şükür o kadar önemli ki vehmi bütün güç ve kuvvet kaynaklarını yok etmemiz gerekiyor. Yani toprağı yaratan Allah'tır, topraktaki gücü de yaratan Allah'tır. Su, hava, ateş, toprak unsurları şu dünyadaki birçok şeyin yaratılışında dört ana unsurdur. Ama suyu da yaratan Allah'tır. Suyun kuvveti de Allah'tandır. Güneşin kuvveti de Allah'tandır. Yıldızların, galaksilerin kuvveti de Allah'tandır. Kainatın kuvveti de, insanın kuvveti de, hücrenin gösterdiği performans da Allah'tandır. O zaman gerçek bir şükür şunu gerektiriyor. Vehmi bütün güç ve kuvvet kaynaklarını kalbimizden, ruhumuzdan nefyetmemiz gerekiyor ve her şeyi kısmet eden biricik güç kaynağı Rabbimizdir dememiz gerekiyor. Allah kelamında pek çok defa şükrü emretmiş ve onu emrin ve halkın gayesi göstermiş. Eğer şükrederseniz ben de nimetimi arttırırım. Şayet nankörlük yaparsanız biliniz ki azabım çok şiddetlidir fermanıyla şükredenlere mükafat vaadinde bulunmuştur. Evet, şükredersek Cenab-ı Hak nimetlerini arttıracak, ihsanlar üstüne ihsanlar yağdıracak. En büyük ihsanı da rızası olacak ve cenneti olacak, cemalullahı olacak. İşte Cenab-ı Hak bu ihsanları dünyadaki şükredenlere ahirette değişik ihsanlar olarak tattıracak. Evet, bundan başka o kendisine şekûr demiş ve bütün nimetlerin asıl kaynağına ulaşma yolunu da şükre bağlamıştır. Hazreti İbrahim'i onun nimetlerine karşı şükürle gerilmiş sözüyle, Hazreti Nuh'u da şüphesiz o şükürle oturup kalkan sadık bir bendeydi beyanıyla tebcil ve takdir etmiştir. Evet, baktığımız zaman Hazreti İbrahim'i neyle tebcil ediyor? O şükürle gerilmiş bir nebiydi. Yani o kadar gerilmişti ki, o kadar arzuluydu, o kadar istekliydi ki şükre karşı programlanmıştı ve şükürle gerilmişti. Hazreti Nuh'u da şüphesiz o şükürle oturan, şükürle kalkan sadık bir bendeydi. Sadıktı. Neden sadıktı? Çünkü şükürle oturup kalkıyordu. Evet, şükür önemli bir amel ve kıymetli bir sermaye olmasına rağmen kullarımdan şükredenler pek azdır fehvasınca hakiki manada amili fazla olmayan bir ameldir. Bu da bizim için çok üzücü. Demek ki hakiki manada fazlaca amili yok, fazlaca amel edeni yok. Yani bazı seçkinlerin yaptığı ve sürekli yaptığı bir şey çokça şükretmek. Rabbim bizi o seçkinlerin arasından kılsın, o seçkinlerin arasına ilhak eylesin. Gerçi Rabbime çok şükreden bir kul olmayayım mı duygusuyla kıvrım kıvrım kıvrananlar ve bütün ömürlerini şükür kuşağında geçirenler de vardır ama yine de bunların sayıları oldukça azdır. Evet, Rabbime şükreden bir kul olmayayım mı diyenler de çokça vardır ama genel umuma baktığımız zaman sayıları azdır.
Evet, insanlığın iftihar tablosu şükür kahramanı. Değeri çok yüksek, amili çok az bu önemli amelin en önde geleniydi. O oturur kalkar şükreder ve yanına gelenlere de şükür tavsiyesinde bulunurdu. Allah'ım seni anmam, sana şükredebilmem ve sana ibadetlerin en güzeliyle yönelebilmem için bana yardım et. Onun sabah akşam dilinden düşürmediği nurlu sözlerdendi. Kimi aşa ekmeğe, evlad-ı iyale ve barınacağı mekana, kimi bununla beraber varlığa, sıhhate, afiyete, kimi bir adım daha ileri atarak imana, irfana, ruhani zevklere ve itminana, kimi de hamd ve minnet şuuruna şükreder. Bu sonuncusuyla insan acz, fakr ve yetersizliklerini birer sermaye olarak kullanabilir ki teşekkür devri daimleri içine girerse gerçek şakirinden olur. Yani bir insan bütün aziyetini ortaya koyar ve ya Rabbi ben sana hakkıyla şükredemiyorum derse, nasıl şükredebilirim ki şükür de bir şükür gerektiriyor derse, işte o zaman gerçek şakirinden olur. Bir hadiste ifade buyurulduğu gibi Davud Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a ya Rab senin şükrünü nasıl eda edebilirim ki sana şükür etmem dahi üzerimde şükrü gerektiren ayrı bir nimettir deyince Cenab-ı Hak işte şimdi tam şükrettin ya Davud buyururlar ki zannediyorum ey her dilde meşgul olan Allah'ım sana hakkıyla şükredemedik sözüyle anlatılmak istenen de işte budur. Aza şükretmeyen çoğa da şükretmez. Hadis-i şerif. İnsanlara karşı şükran ve minnet hissi taşımayan Allah'a da şükretmez sözleri birinci şıkka bakar ve mutlak şükrün önemini hatırlatır. Sadece bana şükredin ve zinhar nankörlükte bulunmayın. Yalnız ona kullukta bulunun ve ona şükredin gibi ayetler de ikinci şıkkı nazara verir ve hakiki, hakiki tevhidi ilan eder. Demek ki sadece ve sadece Allah'a teşekkür etmek ve Allah'tan ötürü de belki insanlara teşekkür etmek gerekiyor. Yalnız ona kullukta bulunun diyor Rabbimiz ve yalnız ona şükredin. Evet, hiçbir şey yoktur ki onu hamd ile tesbih etmesin. İsra suresi kırk dördüncü ayet. Hala şükretmezler mi? Yasin suresi. Şükredenleri elbette mükafatlandıracağız. Ali İmran suresi. Şükrederseniz nimetlerimi elbette arttırırım. Yalnız Allah'a kulluk edin ve şükredenlerden olun. Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz gibi ayetler gösteriyor ki Halik-i Rahman'ın ibadından beklediği en mühim iş şükürdür. Furkan-ı Hakim de gayet ehemmiyetle şükre davet eder. Evet, Kur'an-ı Hakim nasıl şükrü netice-i hilkat gösteriyor, öyle de Kur'an-ı Kebir olan şu kainat dahi gösteriyor ki netice-i hilkat alemin en mühim şükürdür. Yani bizler neden yaratıldık? Yaratılış gayemizin en mühim işi şükürdür. Çünkü Kainata dikkat edilse görülüyor ki kainatın teşkilatı şükrü netice veriyor bir tarzda şükre bakıyor. Güya şu hilkat, hilkat ağacının en mühim meyvesi şükürdür. Evet, mevcudat-ı alem bir daire tarzında teşkil edilip içinde noktayı merkezi olarak hayat halk edilmiş. Bütün mevcudat hayata bakar, hayata hizmet eder. Hayatın levazımatını yetiştirir. Demek kainatı halk eden zat ondan o hayatı intihap ediyor. Sonra görüyoruz ki alem-i insaniyet de belki hayvan alemi de bir daire hükmünde teşkil olunuyor ve noktayı merkeziyede rızık vaz ediliyor. Yani şu kainat devri daiminde bütün varlıklar hayata hizmet ediyor. Hayatın merkezi de rızıkta, bütün hayat rızıktan kaynaklanıyor. Hem hayat rızka hizmet ediyor hem de rızıkla hayat bulunuyor. Bütün nev-i insanı ve hatta hayvanatı rızka adeta taaşşuk ettirip, yani aşık ettirip onları umumen rızka hadim ve musahhar etmiş. Onlara hükmeden rızıktır. Rızık da o kadar geniş ve zengin bir hazine yapılmış ki hadsiz nimetlere camidir. Şimdi görüyoruz ki her şey nasıl ki rızkın etrafında toplanmış, ona bakıyor. Öyle de rızık dahi bütün envaiyle manen ve maddeten, halen ve kalen şükürle kaimdir. Yani bütün varlık nasıl ki rızkın etrafında, hayatın etrafındadır, rızık da ancak şükrederek devam edecektir. Yani kainatın devamı şükre bağlıdır. Biz şükredersek bu kainat devam edecektir. Biz bütün nimetleri Allah'a bağlarsak bu kainat devam edecektir. Yani teşekkürümüzü, minnetimizi Allah'a sunarsak bu kainat devam edecektir. Şükürsüzlüğün mizanı hırstır, israftır, hürmetsizliktir. Haram helal demeyip rastgeleni yemektir. Şükrün mikyası ise kanaattır, iktisattır, rızadır, memnuniyettir. Evet, şükür memnuniyettir. Eline aldığın bir kuru ekmeğe karşı memnun olup, bir parça suya karşı memnun olup ondan Cenab-ı Hakk'a yollar açmaktır. Bir gün Hazreti Ebu Bekir Efendimiz hüngür hüngür ağlıyor, neden ağlıyorsun diye sorulunca da işte ben bu bir parça suyu içtiğimi ağlıyorum. Peki neden? Neden bir parça suyu içtiğin suyu ağlıyorsun? Çünkü bir gün Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam elinin tersiyle bir şeyler itiyordu. Biz de ya Resulallah neyi böyle itiyorsun dediğimizde dünya çok yakışıklı bir delikanlı suretinde bana temessül etti ve kendini bana kabul ettirmek istedi. Ben de elimin tersiyle ittim ve kapılar sürmelidir dedim. O giderken elini öyle bir salladı ki sen beni kabul etmedin ama ben ümmetine kendimi kabul ettireceğim dedi. Ebu Bekir Efendimiz ağlıyor. İşte korkuyorum, bu bir bardak su acaba dünya kendini bana kabul ettirmek mi istiyor? Bir damla suya bile layık olduğunu düşünmüyor Ebu Bekir Efendimiz. Bir damla sudan bile hüngür hüngür ağlıyor. Biz nasıl bu kadar nimete minnettarlık duymayalım, nimetleri beğenmeyelim.
Süleyman Aleyhisselam'ın şük- şükre muvaffak kılması için Cenab-ı Allah'tan yardım istemesini kendi adımıza nasıl değerlendirmeliyiz? Neml suresinde Süleyman Aleyhisselam'ın şükredebilmek için yardım istemesini ve o duasına vesile olan hadiseyi mealen şöyle anlatıyor. Günün birinde Süleyman'ın cinlerden ve insanlardan ve kuşlardan oluşan orduları toplanmış, hepsi birlikte düzenli olarak kendisi tarafından sevk ediliyordu. Derken Karınca Vadisi'ne geldiklerinde onları gören bir karınca, "Ey karıncalar, haydin yuvalarınıza girin. Süleyman ve orduları sizi fark etmeyerek ezip çiğnemesinler" diye seslendi. Onun sesini işiten Süleyman tebessüm ederek, "Ya Rabbi" dedi, "beni nefsime öyle hakim kıl ki gerek bana gerek ebeveynime ihsan ettiğin nimetlere şükredeyim. Seni razı edecek güzel ve makbul işler yapabileyim. Bir de, bir de lütfedip beni salih kullarının arasına dahil eyle." Neml suresi on yedi ve on dokuzuncu ayet. Hazreti Süleyman Aleyhisselam babası Davud Aleyhisselam aracılığıyla kendilerine şükür emredildiğini, verilen onca nimeti aynı ölçüde mukabelede bulunmanın da sadece Allah'ın yardımıyla mümkün olacağını biliyor ve sen bizi tutar, destekler, teyit buyurur, kalbimizi, ruhumuzu, hissimizi açar ve bir lisanla bin türlü şükretme imkanı bahşedersen sana ancak o şekilde layıkıyla şükredebiliriz manasına gelen bir talepte bulunuyor. Süleyman Aleyhisselam da babasından bunu çok güzel öğrenmiş ki şükretmek çok da kolay değil. Eğer Cenab-ı Hak bizi teyit eder, destekler, şükretmeyi ihsan ederse biz şükredebiliriz. Demek ki şükredebilmek için de Cenab-ı Hakk'ın sevgisini şükürle kazanmak lazım. Şükürle başlayacağız ki Cenab-ı Hak şükrün devamını bize ihsan eylesin. Belki kötülükten kendimizi men edeceğiz. Kimseye kaş ucuyla, göz ucuyla bile zarar vermeyeceğiz. Yani mü- mümin odur ki elinden, dilinden ve belinden herkesin emin olduğu kimsedir sırrınca kimseye zarar vermeyeceğiz, kimseyi incitmeyeceğiz ki Cenab-ı Hak da bizlere şükür kapılarını açacak Allah'ın izniyle. İşte Süleyman Nebi gibi peygamber efendilerimiz ve Ehlullah'tan bazı hak erleri zerrat kainatı adeta tesbih tanesi gibi kullanır, bir tesbihle Sübhanallah seslendirirler. Allah Celle Celaluhu'ya karşı şükürde bulunacaklarsa bir kapıdan şükür der ama şükür sesini, hamd sedasını yüz kapıdan birden işitirler. Farkında olmak o nimette bir enginlik hasıl eder. Onların gönlünde yapıp ettiklerini fiili, kavli, fikri, fikri hiçbir şükrü yeterli görmezler. Evet, nimetlerin farkında olmak nimetin şükrünü gerektirir. Suyun farkında olacaksın ki suya şükredesin. Göz nimetinin farkında olacaksın ki göz nimetine şükredesin. Farkında olamazsak bu nimetlere hakkıyla şükredemeyiz. Bazı hadisleri tekrar edelim. Bir kimseye bir nimet verilir de onu hayırla yad ederek dile getirirse onun şükrünü yerine getirmiş olur. Eğer onu kimseye söylemeyerek gizlerse ona nankörlük etmiş olur.
Yiyip şükreden kimse sabrederek oruç tutan kimse gibidir. Evet, yiyip şükreden kimse sabredip oruç tutan kimse kadar sevap kazanıyor. Mevlana Hazretleri şükür hakkında ne diyor? Nimete şükretmek nimetten daha hoştur. Şükrü seven kimse şükrü bırakır da nimetin tarafına gider mi? Yani şükretmek nimetten daha evladır. Şükretmek nimetin canıdır. Nimet ise deri gibidir, kabuk gibidir. Çünkü seni dostun kapısında ancak dostun kapısına ancak şükür götürür. Nimet insana uyanıklığın zıttına gaflet de verebilir. Şükretmek ise daima uyanık olmayı gerektirir. Evet, nimet bazen unutkanlık, gaflet verebilir. Fakat şükür her zaman seni uyanık kılar. Sen aklını başına al da şükür nimetiyle gerçek nimeti avla. Yani gerçek nimet bu yediğin içtiğin nimet değildir. Şükretmek nimetidir. Hani uyanık ol ve şükür nimetini avla diyor. Rabbim bizleri gerçekten şükreden şakirin kullarından eylesin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki bölümde buluşmak üzere. Hayırlı günler diliyorum.